Evet. Fetret devre. Dur bakalım. Doğru mu? Aa, aa, aa. Ay! Vallahi doğru. Vallahi bildim. Aferin kız Gülbahar. Dur bakayım bizimkiler gelmeden şunları saklayalım. Nereye saklayalım? Dur, dur, dur. Alo.
Anne.
Ha efendim kızım.
Ee, Şule'nin babası balık yapacakmış da akşama beni bırakmıyorlar. Bu akşam burada kalabilir miyim acaba?
Öyle mi? Ee, sen ver bakayım Şule'nin babasını bana.
Bir saniye anne. Şule'nin babasını istiyor. Ne yapacağız?
Ver ver bana ver. Ee, alo.
Alo. Doğan Bey, nasılsınız? İyiyim iyiyim hamdolsun. Ee, şey bizim kız size böyle hani yük olmasın diyorum ha akşam akşam.
Yok efendim, estağfurullah. Ee, Şule sizin yaptığınız bu şeyi e, e, mantıyı anlattı. Ben de Gül, ben de Gül'ün e, benim benim buğulamamı tatsın istedim.
Aa, öyle mi? Ay, çok mu beğenmiş? Ay fırın.
Anlamadım.
Fırın diyorum. Buğulama fırında bir güzel olur.
Evet evet. Peki. Teşekkür ederim. İyi akşamlar.
İyi akşamlar, iyi akşamlar.
Ucuz atlattık.
Ciddi misin? Şimdi ne yapacağız?
En sevdiğin şarkı ne Mumu?
Eh, vallahi bilemedim ki şimdi birden böyle sorunca. Senin favori şarkın ne?
Aşk için ölmeli, aşk o zaman aşk.
Ölmeli değil mi?
Hı hı.
Tabii daha önce söylemiştim.
Bir de buradan deneyelim.
Buyurun matmazel, bizim masa ön tarafta.
Ah, merci. Teşekkür ederim. Karşı masada muhtarla kız arkadaşı var. Rahatsız etmeyelim.
Olur mu canım? Bilakis bizi gördüklerine memnun olurlar.
Mehmet Ali.
Efendim bu ne böyle kedi merdiveni gibi? Şunu doğru dürüst içsek ya.
İçeriz, içeriz.
İyi akşamlar Mumucuğum.
Aa, sevgilim ne yapıyorsun?
Boğazıma dizildi de.
Boğazına dizilmedi, boğazına ben dizdim Mumu.